Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet'in 100. yılını içtenlikle kutluyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Nail Çiler, Gebze'nin neden il olması gerektiğini anlattı. Konuşmasına Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayarak başlayan Çiler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi en büyük bayram kutlu olsun dedi. Vekil Çiler konuşmasının devamında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Cumhuriyet'in 100. yılında 100 il çıkışını hatırlatarak Gebze'nin neden il olması gerektiğini anlattı.
Cumhuriyet'in 100. yılında Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ilk kez dile getirdiği yeni yüzyılda 100 yıl olacaksa sanayinin devleştiği, farklı kültürlerin birleştiği, teknolojinin vücut bulduğu yer Gebze, il olmayı en çok hak eden bölgedir. Neden? 10 tane organize sanayi bölgesi, 10 tane limanı, 4 tane teknoloji geliştirme bölgesi, 18 tasarım merkezi, 124 banka şubesi, 65 ilin toplamından fazla ihracat yapan, 70 ilin toplamı kadar vergi ödeyen, aynı zamanda günlük nüfusu 1,5 milyon olan, yerleşik nüfusu 900 bin olan bir yer.